Gönüller Sultanı Peygamber Efendimize.
Gönüllere doğan bir nurlu güneşsin, alemlere rahmet bulunmaz bir eşsin. Cehaleti yakan sönmeyen ateşsin, kalplere can katan en güzel rahmetsin. Ahlakınla kalbe tohumlar saçardın, o güzel yüzünle güller gibi açardın. Sana sığınana kucağın açardın, haksızlık görünce dağları aşardın. Adın Ahmet Mahmud hem dahi Mustafa, senin yolun bize hem zevk hem de sefa. Sana uyan bulur ne dert ne de cefa. Sensin hastalara en büyük bir şifa. Mekke'de parladın bir dolunay gibi, Medine'ye hicret ne kutlu an gibi. Ensar muhacirle oldun can kan gibi. Sensiz bu dünyada her bir yan şan gibi. Fahri kainatsın ne bizi şansın, gönlüme tat kurmuş en ulu sultansın. Derdime devasın, canıma canansın, Hakka giden yolda en doğru fermansın. Yetimlerin başın okşayan el oldun, mazlumun yanında esen bir yel oldun. Sözlerinle coşup akan bir sel oldun, gönül Kabe'mize en doğru el oldun. Miraca yükseldin, aştın katları sen. Getirdin bizlere kutlu hatları sen. Kaldırdın aran bütün putları sen. Sevginle donattın tüm kainatları sen.
Hatemül Enbiya son peygambersin sen. Yolunu kaybeden eşsiz rehbersin sen. Kıyamet gününde bize lidersin sen. Ümmetim diyerek mahşere girersin sen. Senin o sevginle kalbimiz atıyor. Salatu selamlar arşa uzanıyor. Seni anan diller nur ile yanıyor. Bütün mevcudiyet adını anıyor. Yirmi üç senede inen o Kur'an'dır, kalplere şifadır, ruha tam dermandır. Doğruyu yanlıştan ayıran Furkan'dır. Kıyamete kadar baki tek fermandır. Aşabın çevrende yıldızlar oldular. Senin sevgin ile hep mesrur oldular. Hakka hizmet için hep memur oldular. O güzel ahlakla onlar da nur oldular. Ya Resulallah duy bu acize kulu, göstermiştir bize en dosdoğru yolu. Gönlümüz sevginle daim zaman dolu. Umarız bizlerden razı olsun ulu. Hasan kulun ister senden hep şefaat. Sensiz bu dünyada olmaz hiçbir rahat. Yoluna adanmış bu ölümlü hayat. Salat olsun sana her an daim saat.